Teşekkürler abi soru için. Ya forvetin aslında kendiliğinden getirdiği bir durum bu baskı unsuru. Çünkü en göz önünde mevki olarak bakılıyor ve herkes tabii ki sizden doğal olarak gol atmanızı bekliyor. Burada Enes gibi, Cenk gibi önemli oyuncularımızın olmaması işte benim için ya da Umut için ya da Kenan için ya da Barış Alper için bir fırsat olacak diye düşünüyorum.
Um das
Ben o yüzden de kime rol düşerse düşsün bu milli forma altında eğer çağrıldıysak aday kadroya biz buna layık olduğumuz için, bunu yapabileceğimize inandığı için insanlar çağrıldık.
Eine Chance, sich zu zeigen. Wer
O yüzden de ben bir problem olarak görmüyorum. Kendi adıma da aslında böyle ortamlarda daha keyif aldığımı söyleyebilirim. Aslında saygısızlık olarak almayacaksan şöyle söylemek istiyorum. Ya milli forma altına buluştuğumuz zaman biraz ben olgusundan çıkıp biz olgusunu kazanmaya çalışıyoruz. Bu bizim kaybettiğimiz bu ruh diye düşünüyorum. Milli takım formasının, milli takım değerinin her şeyden üstün olduğunu, buraya geldiğimizde takım kimliklerimizden çıkıp milli bütünlüğe kavuşmamız gerektiğini düşündüğüm için aslında şahsi kariyerimle ilgili şu an çok bir şey söylemek istemiyorum. Esasında kendi menajerlerime de söyledim. Bunu samimiyetle söyleyebilirim. Milli kamptan sonra ben hiçbir şeyle konuşmak istemiyorum. Herhangi bir bilgilendirme de yapmayın bana. Kamptan sonra yine değerlendiririz. O yüzden de bu forma altında benim şahsi meselem çok önemli değil. O yüzden kusura bakma, çok net bir şey cevap veremeyeceğim. Ama teşekkür ediyorum. Aslında tarihimizde birçok defa karşılaştık abi dediğin gibi ve fizik kalitesi yüksek olan bir takım. Aslında dünyaya baktığımız zaman birçok takım, birçok ülke artık savunma anlamında, duruş anlamında, savunma pozisyonu anlamında kompakt halde durmaya, oynamaya başladılar. O yüzden de bizim açımızdan böyle maçlar daha önce çok fazla pişmanlığını yaşadığımız, puan kaybettiğimiz, büyük şampiyonalara gidememize neden olan birçok an yaşadık. O yüzden de bizim bakış açımız takım olarak eğer buraya favori olarak geldiysek yüzde yüz konsantrasyonla çıkıp bu işin üstesinden gelebilmek, doğru oyun anlayışıyla sahaya çıkabilsek, doğru ko- konsantrasyonla beraber bir problem yaşayacağımızı düşünmüyorum. Daha önce sıkıntı yaşadığımız anlarda da genelde belki tırnak içinde hafife almamız, belki o an doğru odaklanamamamız bize problem yarattı. Buradaki böyle lanet diyebileceğim şeyi de son maçta kırdığımızı düşünüyorum Burak abinin golüyle beraber. O yüzden de ben güzel bir gün olacağını düşünüyorum yarın için.
Genommen oder die haben halt sich äh,